Şu anda Tavas Bağlar Mesireliği ikinci köprüdeki çay kesinde bulunmaktayız. Veteriner hekim Kadir Gürpınar suyun hayvanlara uygun olup olmadığını bizzat kendisi test ediyor. Evet Kadir Bey, görüşlerinizi alalım.
Evet, hayvanları test, yani bu suyun iyi gelip gelmediğini öğrenmek için Apo'yu çaya soktum. <laughs> Bakacağım iyi gelecek mi gelmeyecek mi? Sonra onu göre halledeceğiz.
Evet Kadir Bey, gelmezse ne olacak?
Gelmezse
Gittiği yere kadar.
deney deneydir.
<laughs> Tabii, evet. Sayın harita mühendisi arkadaşımız İbrahim Murat Baloğlu kaya başına oturmuş.
Çekme arkadaş, çekme.
<laughs> Evet, çok güzel görüntüler izliyoruz arkadaşlar.
Ses ver. Sen İbrahim çek.
Neyse. Kadir'cim çay açar mısın?
Evet arkadaşlar, bir ilki becermek istiyorlar.
Oradan bir Mevlana aç bakalım.
İlk kez suyun içerisinde Tavas halk müzikleriyle oynamak istiyorlar.
Tavas versiyonuyla Mevlana.
Evet. <laughs> Evet, İbrahim büyük şovuyla karşımızda. <laughs> Kendisi Hasan Baloğlu'nun oğlu olarak da bilinir. Şapıldak şapıldak su sesleri geliyor. Evet, sahneye Kadir girdim. Yağdanlık. İbrahim'in kalça sallayışı çok muhteşem. <laughs> Alın sikim ayağım. <laughs>
Yeter artık.
Yeter artık, hayır yetmez diyoruz.
Yetmez. Şimdi Apo oynayacak.
Evet sayın seyirciler, bira göbeğini görüyorsunuz. Evet, çeki geliyor sahneye. Şapıldak şapıldak. Kardeş bir hayvan var böyle.
<laughs> Biraz düşman oluruz, fışkırtırmıyor.
Evet, bu deneyimiz hayvanlara bayağı iyi geldi. Canlandılar. <laughs>
Hayvanlar biraz bir şey istiyor. Bir açık yalan kapat.
Yeter değil mi? Durduramaz ki.
Öyle.